Diyar diyar memleket Gürcistan'dayız. Gürcistan'ın diğer bir park tarafındaki bir parkı, göletli bir parkı size değerli izleyiciler sizlere göstereyim dedim. Gerçekten yani bu kadar da pes denilmez ya. Harbiden yani çok güzel, çok güzel görsele sahip bir, bu parkı ve göleti de çok harika. Şöyle gökdelenleri falan da var bu şekilde. Şu şekilde değerli izleyiciler.
Jangan kau obati luka ini,
Bakın bu şekilde. Bu güzel görseli de sizlere buradan göstermiş olduk.
mengalir darah tak
Şeye motoru da sürüyorum. <laughs> Vallahi billahi ya. Bakın göstere göstereyim. Bakın motor sürüyorum.
membuat luka ku semakin pedih.
Vallahi. Dodot.
Kini kau datang
Vallahi tehlikeli sürüyorlar ama ben artık böyle şey yaptım yani, artık ne yapacağım bir şey yok. Dot. <laughs> Şöyle göstereyim size şöyle.
aku mencintaimu, banyak kesempatan bagimu untukmu berulang kali, tapi tiada arti.
Şöyle. Şöyle. Evet. Bu güzel görseli de buradan sizlere göstermiş olduk.
Kesal dengannya aku tak sanggup lagi. Sakitnya, perihnya
Diyar diyar memleket bu görsel güzelliği Gürcistan'dan da sizlere göstermiş olduk.
kau bercumbu dengannya.
Allah'a emanet olun. Diyar diyar memleket Gürcistan'dayız. Şu gökdelenleri gösteriyorum arkamda bakın. Gerçekten harika bir görsele sahip bir gökdelenler. Vallahi şöyle şeyi de göstereyim, şöyle göletin kenarını da göstereyim size. Bakın görüyor musunuz? Bakın çok harika bir yer. Gerçekten mükemmel. Ben bayıldım ya. Harika bir görsel güzelliğe sahip bir yer.
Andai rasa di hati tak sedalam ini, dari dahulu engkau telah kutinggalkan. Cinta yang ku miliki tak bisa kau bandingkan. Rugilah engkau karena memilih dia.
Diyar diyar memleket Gürcistan'daki bu güzel göletli parkı da siz değerli izleyicilerimize göstermiş olduk. Gürcistan'ın başka güzelliklerinde görüşmek üzere. Diyar diyar memleket Gürcistan'dayız. Gürcistan'da balı, e, göletli parkı değerli izleyiciler sizlere gösteriyoruz. Ya gerçekten bizlerin Malatya'nın Pınarbaşı'sı varsa burandaki park harika ya. Gürcistan'daki göletli park harika. Şöyle değerli izleyicilerimiz bakın bakın.
Şurada görüyor musunuz?
Aku mencintaimu, banyak kesempatan bagimu.
Görüyor musunuz? Bakın. İnsanların yüzüne baktığın zaman mutluluk var, mutluluk. Yani mutluluk var. Görün diyorum, mutluluk var yani.
Tapi tiada
Yani mutluluk var. Bizim yüzümüzde de mutluluk gitmiş ya. Görseli görüyor musun? Ya değerli izleyiciler. Buradaki görselde burada son veriyoruz. Hoşça kalın.
Sakitnya, perihnya melihat kau bercumbu dengannya.
Diyar diyar memleket buradaki Gürcistan'daki bu güzel göletli parkı Gürcistan Batum'dan göstermiş olduk. Allah'a emanet olun diyoruz. Diyar diyar memleket Gürcistan'dayız. Arkamdaki taşı duruyor mu? Aynı havada durmuş gibi duruyor. Gerçekten güzel bir görsele sahip bir park yapmışlar. Ben beğendim. Gerçekten imkan olan, durumu olan bu güzel ülkeleri gezmesi çok harika olur. Allah'a emanet olun diyoruz saygılarla. Diyar diyar memleket Gürcistan'ın Göletli Parkı'nı tekrardan sizlere göstereceğim. Gerçekten güzel ve görsel olarak harika bir yer. Bakın görüldüğü gibi arkamda. Bakın görüyorsunuz. Şöyle. Bu güzel görseli de size Gürcistan'dan göstermiş olduk. Hoşçakalın. Diyar diyar memleket e, Gürcistan'dayız. Gürcistan'da bulunan anıt var. Arkamda görüldüğü gibi değerli izleyicilerimiz. Göletli Park'ın orada e, gerçek güzel bir görsele sahip. Bu şekilde. Burada da göstermiş olduk. Gürcistan'ın başka güzelliklerinde görüşmek üzere. Hoşçakalın diyoruz. Burası da bir anıt olarak geçiyormuş. Özgürlük anıtı şu şekilde. Diyar diyar memleket buradaki bu güzel görseli Gürcistan'dan da göstermiş olduk anıtın olduğu yerde. Diyar diyar memleket Gürcistan'dayız. Gürcistan'da bulunan şu güzel bir havuz dikkatimi çekti. Taş havada duruyormuş gibi gösteriyor. Gerçekten müthiş bir şey. Yani güzel bir e, şey yapmışlar. Ben beğendim değerli izleyiciler. Diyar diyar memleket şu güzel yapıda kilise herhalde burası. Şu şekilde göstereyim. Sheraton Otel'in hemen yanında.
Evet, tarihi bir kiliseyi sizlere göstermiş olduk. Bu görseli, bu tarihi kiliseyi Gürcistan'dan göstermiş olduk. Allah'a emanet olun diyoruz.